Alaylı Bahçeden Kulturel Sohbetlerimizin 63.sünü hani daha önceki bölümde de belirttiğim gibi bu sefer analar üzerine, yani hayli zamandır zaten arzu ettiğimiz bir sohbet idi bu. Analar üzerine bir sohbet verelim efendim. Acaba layıkıyla verebilir miyiz? <coughs> Selam olsun analara, annelere. Selam olsun Oğuz Ata'dan bu yana Türk analarına. Selam olsun Diyarbakır analarına. Diyarbakır analarını ileriye doğru ayrıca özel tabi işleyeceğiz evelallah. Ana gibi yar, Bağdat gibi diyar olmaz. Allah Allah. Cennet anaların ayakları altındadır. Yahu cennet ananın ayağının altına sığar mı? Sığdırır Allah. Ne demek oluyor bu? Demek ki cennet anneye karşı turap gibi, toprak gibi mütevazi olmak, müşfik olmak imiş işte bu. Cennet anaların ayakları altında demenin anlamı şu halde. Efendim, bu analar mevzuundaki sohbetimize belki birçoğunuzun bildiği klasik bir masal ile, masal diyorum. Neden? Çünkü efsanevi bir masal. Masal ama içinde hakikat payı saklı olan bir masal. Hani biliyorsanız masalı, hani bir delikanlı fettan mı fettan, peri mi peri bir güzele aşık olmuş. Sonuçta bu güzel ben sana revan olurum ama demiş, annenin yüreğini kesip öldürüp bana getirirsen ben sana vuslat ederim demiş.
Bu bahtsız delikanlı geliyor o anneyi, malum masalda olduğu gibi ben tam teşbih söyleyemeyeceğim size. Annesinin yüreğini alıyor, koyuyor bir tabağa, heyecanlı bir şekilde koşturuyor, koşturuyor, koşturuyor sevgilisine, o fettan sevgilisine. O heyecanla koşarken takılıyor mu ayağı bir taşa? Paldır küldür düşüyor mu? Tabak bir tarafa, yürek toz toprak içinde bir tarafa. Çocuk yerden kalkarken ileriden bir ses geliyor. Ananın sesi geliyor. Evladım, yavrum, bir yerin acımadı ya diyor. Ya işte bu ana yüreği be. İşte efendim böyle daha nice, kimi hikaye maziden, kimi masal türü, kimi efsane, ne olursa olsun bu hikayeler. İşte böyle efendim. Devirler ölür. Mağara devri, yontma taş devri, cilali taş devri, maden devri. Devirler ölür. Çağlar ölür. İlk çağ, orta çağ, yakın çağ, yeni çağ, çağlar ölür. Peygamberler ölür. Nemrutlar ölür. Firavunlar ölür. İnsanlar ölür. Ama hiç ölmeyen bir şey vardır. O da hikayelerimiz ölmez. Hikayeler ölmez. İşte size böyle kimi bizim çağımıza yakın, kimi maziden böyle birkaç dramatik anneyle ilgili hikayeler anlatayım efendim. Benim anam, benim anam. Uzun yaz günleri, kısa yaz geceleri, mevsim orak mevsimi. Bizde öyle denirdi eskiden mevsimler. Orak mevsimi efendim. İşte sonbahar, Kasım, Hıdrellez. Mevsim orak mevsimi. Günlerden Ramazan.
Efendim, anneciğim kalkıyor. Bizim o devirlerde, yani 40'lı yılların sonuna doğru, böyle 50'li yılların başları gibi bu dönemlerde daha çok bişi, lokma, biz çırık da deriz, lokma, sahurda yapılması, zaten başka ne yapılacaklar ki? Hamurun varsa bişi veya lokma yaparsın. Anneciğim kalkıyor sahura. Tekneye hamuru yoğurmaya başlıyor. Yoğuruyor, yoğuruyor, yoğuruyor. Hamur yoğruluyor. Anacığım gözünü bir açıyor ki şafak atmış. Dirseklerine kadar kolları hamur içinde. İşte böyle devirler. Şimdi biz de bu hikayeleri, bu yaşanmışlığı böyle zaman zaman hep hafızalarımızda yaşatıyoruz. İşte vesile oldu. Böyle analarla ilgili bir sohbette de anlatmış oluyoruz. Efendim, daha da dramatik, maziden bizimle beraber gelen daha da dramatik bir hikaye. Yine böyle efendim. Uzun yaz günleri, kısa yaz geceleri. Ah anne, gecenin bir yarısı, beşikteki bebesi uyanıp ağlamaya başlıyor. O anne, o yorgun argın bitkin anne, o tatlı uykudan kalkıp bebesini emzirecek, emziriyor. Bebesini emzirecek, emziriyor. Bebesi emiyor annesinin memesini. Sonrası biraz belirsiz. Anne beşiğe yaslanmış, bir kendine geliyor ki uyumuş. Bebeğinden memeyi çekiyor. Bebenin yüzü buz gibi. Bize hikaye maziden gelir böyle, atalardan bu hikaye. Bebeğin yüzü buz gibi. Anne memesi bebenin, zaten bebenin yüzü kendine dönük. Bastırıyor ağzına, burnuna.
Bebenin sabah namazından sonra bu muhteşem dramatik olay sela ile bildiriliyor. Hatice bacımızın bebeği, bu sela onun için veriliyor diyor memleket. Kan ağlıyor. <coughs> Şimdi efendim, müstesna olarak, bir istisna olarak belirtmek ve anlatmak isterim ki, işte Diyarbakır anaları, Diyarbakır anaları destanı. Böyle bir destan kolay kolay yazılmaz. Oğuz Kağan destanı gibi bir destan, Ergenekon destanı gibi bir destan, Manas destanı gibi bir destan, Diyarbakır anaları destanı. Şimdi efendim, bu anaların, eli öpülesice bu anaların, işte cennetin ayaklarının altında olduğu bu Türk analarının hatırasını gelin biraz hem böyle bahs mevzu yapmış olalım, hem de asla unutmayalım. Nasıl ki her şey ölürdü de hikayelerimiz, destanlarımız ölmezdi. İşte bu Diyarbakır analarının bu muhteşem duruşu, bu olağanüstü kıyamını da asla unutmayalım. Efendim, burada haddim olur mu olmaz mı bilmiyorum. Bir hususu hem tavsiye hem de hatırlatmış oluyorum. Ey TRT, senin bu dizi filmlerindeki senaristlerin, rejisörlerin, yapımcıların ne vatanperver olduklarını ben inanıyorum. Ben inanıyorum. Gel bu Diyarbakır Anaları destanını dizi yap.
Dünyaya ihraç et. Dünyaya ihraç etme. İnsanlığa ihraç et. Beşeriyete ihraç et. Bu Diyarbakır analarının destanını dizi yap ama çok önemli bir tavsiyem. Asla ve kat'a fikri ve ideolojik bir vurguyu sakın belirtme. Salt samimiyet ve sadakatla bu Diyarbakır analarını bir gün inşallah hitam bulur. Son bulduktan sonra, o anaların duruşu encamına erdikten sonra, ey TRT'miz, ey genlerinde hala Türk kokan en değerli kurumumuz TRT, gel sen yine bu Selahaddin Eyyubileri, efendim işte Fetih, Mehmet Fetihleri, Osman Gazileri, inşallah o Osman Gazi serüvenini son padişaha kadar da getirmeni çok arzu ederim. Şimdi efendim burada bir antiparantez, Bir Zamanlar İstanbul'u da böyle ifade etmek istiyorum. Nedir o Bir Zamanlar İstanbul? Efendim, bu Diyarbakır anaları da şöyle olmasın. Sakın şöyle olmasın. Şimdi efendim, torunlarım, kızlarım, biz Şile'de, köyde yaşıyoruz. Gelmişlerdi. Dede, ne var işte o senin dizilerin var ya, ne olmuş? O Selahaddin Eyyubi ile Bir Zamanlar İstanbul final oynayacakmış. Ne demek o kızım, daha yeni başladılar neredeyse, neyin finali? Dede, reyting yokmuş da. O dizilere reyting olmuyormuş da. Ha, külahımı değil ha buraya kafamı koysam da siz ona anlatın. Ha, reyting yokmuş ha. O Bir Zamanlar İstanbul baronların işine gelmedi. Selahaddin Eyyubi de malumların işine gelmedi. Ben öyle diyorum. Teori. Ne demek istiyorsun alaylı? Teori be. Ha? İspat edersem buluş, ispat edemezsem teori. Darwin ne demişti? Maymundan gelmeyiz biz demişti. İspat etseydi buluş olacaktı. Edemeyince Darwin teorisi diyorlar. Bu da benim teorim. İşte onlar gibi olmasın Diyarbakır analarının dizisi. Hey gidi TRT'm benim be. TRT'm.
Gönülün çektiği, bakın işte antiparantez, insan söyledikçe spontane aklına bir şey geliyor. Bakın, hayatta her şey yanılır. Her şey yanılır. Nedir o? Planlar yanılır. Projeler yanılır. Temenniler, istekler yanılır. Fikirler yanılır. Akıllar yanılır. Bir şey yanılmaz. Gönül yanılmaz. İşte benim gönlümün çektiği o fotoğraf asla silinmeyecek. Nedir o? Benim o vatanperver senaristlerim, yapımcılarım, rejisörlerim o Bir Zamanlar İstanbul'un finalini öyle muhteşem, öyle duygusal bir tabloyla tamamladılar ki bütün bir insanlığın, önce bizim milletin, kaldı mı insanlık bilmiyorum, gönüllerini fethettiler. Öyle muhteşem, duygu yüklü bir final yaptılar. Efendim gelelim Selahaddin Eyyubi'nin finaline. O Selahaddin Eyyubi'nin finalinde bu benim vatanperver senaristlerim, yapımcılarım, rejisörlerim öyle bir final oynadılar ki, öyle bir inanç, manevi ritüeli sergilediler ki inanan inanmayan selam durur. Efendim, temsili olarak güya Kudüs fethedilmiş, Selahaddin Eyyubi'nin ordusu hepsi birden secdeye iniyorlar. Bu şükran secdesine iniyorlar. Fakat iki tane Adem, affedersin tabiri caizse, kazık gibi ortada kalıyorlar. Şaşkın şaşkın böyle etrafa bakıyorlar. Bu iki adam da çok sadık Selahaddin Eyyubi'ye iki insan. Biri Karatekin, biri Veysel'di galiba. Veysel diye. O da bir karakteri. İkisi de çok ilginç karakterleri oynadılar. Helal olsun bu yapımcılara, bu senaristlerimize bizim. Onlar inançsızdı. Yani bir Allah inancı böyle bir şeyleri yoktu onların. Karatekin sağa bir sola böyle şöyle bakıyor. Allahu Ekber diye secdeye iniyor. Sonra Veysel onu takip ediyor. O da Allahu Ekber, o da secdeye iniyor. Dedim ki TRT'm bu finaller var ya, neredeyse bütün bu dizilerin bence encamına ermiş gibi ben mutlu oldum efendim.
İşte efendim, analarla ilgili böyle muhteşem bir destanı 15-20 dakikaya ancak böyle bir özetle sığdırabilirsiniz. Efendim, bilmiyorum, anlayana sivrisinek, cümbüş, anlamayana davul zurna az denmiş yani. Efendim, burada da bu 63. sohbetimizi sonlandıralım. İnşallah bundan sonraki sohbetimi, hani daha önce de bahsetmiştim, sağlık ve gıda üzerine olacak inşallah. Şimdi yeniden hepinizi, bütün bir anaları ve bütün milletimi sevgiyle, saygıyla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum efendim.